Sizleri burada görmek bize mutluluk veriyor. Hepiniz hoş geldiniz. Aynı zamanda Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer'in size selamlarını iletmek istiyorum. Bugünkü etkinliğimiz bir ay gözlem etkinliği. Bu bilim merkezinde gerçekleştirdiğimiz ikinci gözlem etkinliğimiz. Bundan sonra periyodik olarak her ay bir gözlem etkinliği gerçekleştireceğiz bu bilim merkezinde.
Hem bildiklerimizi tazeleyeceğiz hem yeni şeyler öğreneceğiz. Biliyorsunuz ki bugünkü gözlem gecemizin onur konuğu diyebiliriz. Uydumuz Ay. Üzerine ilk insanların yürüdüğü gök cismi, bize en yakın gök cismi ve çıplak gözle ayrıntılarıyla görebildiğimiz bir gök cismi Ay. Atatürk krateri bazı kaynaklarda A krateri diye geçiyor. Eğer görürseniz bilin ki o Atatürk krateridir. Bu döngüyü tamamlıyor Ay. Bunun da bir simülasyonunu birazdan göreceğiz. Ayın bulunduğu, dünyanın etrafında bulunduğu konumlara göre e, bu Apollo'lar yazıyor. Apollo on sekiz, on yedi, on bir. Ayın üzerine inen ay e, görevleri bunlar. Ay araçlarıydı. Çok fazla sayıda, günümüze kadar çok fazla sayıda ay yüzeyine inen e, araçlar oldu. En
Çocuklar görüyor. Bunların iyisini de görüyor. Kraterler.
Bir elinle gözünü kapat, bir gözünü kapat. Açık gözünle içeriye doğru bak.
Bugün Mercan İklim ve Çevre Bilim Merkezimizde ikinci gözlem etkinliğimizi gerçekleştiriyoruz. Bu gözlem etkinliğimizde ay gözlemi e, yaptık. E, çok yoğun bir e, talep vardı. E, biz sosyal medya hesaplarımızdan bu gözlem etkinliğimizi, ay gözlem etkinliğimizi duyurduğumuzda e, beş yüz kişilik bir kontenjan belirlemiştik. E, inanılmaz bir talep geldi. Telefonlarımız kilitlendi. E, altı yüz civarında kayıt oldu ama e, bunun da üzerinde vatandaşımız ve çocuğumuz burada gözlem yapmaya geldi. Bu bizim için çok mutluluk verici bir olay. Zaten gündüz bu bilim merkezimiz oldukça yoğun ilgi görüyor. Bunu gece gözlem etkinlikleriyle de taçlandırdık diye söyleyebiliriz. Mercan İklim ve Çevre Bilim Merkezimiz yaklaşık yedi ay önce açıldı. Bugün itibariyle doksan bin civarında ziyaretçinin bu bilim merkezinde gelip etkinliklere katılmış olması oldukça güzel bir olay. Aynı zamanda bilim merkezimiz yaz dönemine dört tane atölye ile birlikte girecek. Bu atölye çalışmalarında sona geldik. Bundan sonraki süreçte atölyelerimizde de çocuklarımız gelerek burada etkinlikler gerçekleştirecekler. Atölyelerimizle ilgili duyuruları, aynı zamanda bundan sonraki gözlem etkinliklerimizle ilgili duyuruları Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal medya hesaplarından takip edebilirler vatandaşlarımız ve çocuklarımız. Tabii bu bilim merkezinin sadece Mersin'de değil, bölgede oldukça önemli bir ilgi duyduğunu görüyoruz. Bilim merkezi fikrinin ortaya atılması ve bu noktaya gelmesi Mersin Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Vahap Seçer'in aslında herhalde bugünleri o zamandan öngörerek hazırlamış olduğu bir projeydi. Sanırım şu gözlem etkinliği ve atölyelerle birlikte bu fikrin ne kadar önemli olduğu ve başarıya ulaştığını da görüyoruz. Bu da tabii bize gurur veriyor. Biz bu bilim merkezinde gözlemevi bileşenini eklediğimizde bir gözlemevimiz var, yerleşik T otuz beş teleskopumuz var. Bunun yanında iki tane gece gözlem mobil teleskopumuz ve bir de güneş teleskopumuz var. O da mobil. Bu mobil teleskopları almaktaki amacımız hem bu bilim merkezine gelmeyen çocuklara okullarını ziyaret ederek gidip gözlem yaptırma, hem de mevsimin uygun olduğu ve ışık kirliliğinin az olduğu özellikle yaylalarda gözlem şenlikleri gerçekleştirmek. Önümüzdeki aylarda yaylalarda gözlem şenlikleri yapacağız. Bununla ilgili planlamalarımız var. E, muhtemelen ilk e, yayla gözlem şenliğimizde Darsekisi e, Örnekköy'ünde gerçekleştireceğiz. E, bu da sürpriz olsun, çok fazla detaya girmeyeyim. Bilim merkezimiz toplamda proje sonlandığında yüz yirmi deney düzeneğine sahip olacak. Sona geldik. Hem deney düzeneklerimizin tamamı hem de atölyelerimiz eklendiği zaman bilim merkezimiz oldukça Kapasiteli bir hale gelecek. Burası e, dünyadaki en kompakt bilim merkezlerinden birisi. E, yani bir e, rota içerisinde girdiğinizde e, birbiriyle e, uyumlu, etkileşimli deney düzeneklerini hızlıca e, gezebiliyorsunuz. O açıdan da oldukça e, önemli bir örnek.
Ayı yakından görmek çok güzel bir duyguydu. Açıkçası heyecanlandım biraz. Ee, mutlu oldum. Ben böyle hep yakından tanımayı çok istiyordum zaten. Çok heyecanlandım. Ee, çok güzel bir yer bence. Bayağı e, heyecan doluydu benim için. Bir sürü etkinlikler vardı. Hepsini denemiştik. Hatta arkadaşlarımla olunca daha da mutlu olmuştum. Şey ben aslında büyüyünce bilim insanı olmak istiyordum. O yüzden bana çok mutlu bir şekilde geldi. Ee, çok keyifliydi benim için.
Bence çok iyiydi yani. Özellikle ayın kraterlerine bakarken Atatürk kraterini de gördüm. Yani kesinlikle bir sebebi var yani. Ben genellikle uzayı gözlemlemeyi çok severim. En favori şeyler, hobilerimden biridir. Yani genellikle araştırma yapmayı çok severim. Yani önceden gelmiştim. Çok güzel deneyleri vardı. Planetaryum da çok güzeldi. Bugün de çok iyi geçti. Ayı tekrar görmüş olduk. Hem çok güzeldi görünüşü.
Uzayı çok merak ediyorum. Büyüyünce uzaycı olmak istiyorum. Daha büyük gezenler, gezegenleri gördüm. Bilmiyordum bunların olduğunu. Yeni öğrendim. Ee, bugün daha hem mutlu günüm geçti.
Güzel geçti, heyecanlıydı, merak ettim. Bayağı bayıldım yani. Merak ediyordum zaten. Ortam çok eğlenceli ve yani zevkli. Ee, şeyde ayı gördük, kraterleri gördük. İsimlerini oradaki abla anlatmıştı. Yani bayağı güzeldi. Seviyorum. En sevdiğim gezegen Satürn. Ee, buraya ilk defa geliyorum ve daha gelmeyi düşünüyorum. Çok bayıldım. Çok güzel bir yer.
Ee, ayı çok güzel. Gerçekten kraterleri var. Ee, ayı gözlemlemek çok güzel. Yani çocukların yapabileceği bir aktivite. Ee, daha önce gelmiştim bir ara. Bugün üç falan. Çok güzel bir yer. Ben Mercan'a gitmeyi çok seviyorum. Üçüncü gelişim daha da gideceğim.
Öncelikli olarak öğretmen olarak ve ebeveyn olarak gözlemlediğimde gayet güzel bir şekilde organizasyon yapılmış. Öncelikle çocuklara teori bilgisi verildi, sonrasında da uygulama bilgisi verildi. Ee, ve sonrasında bu çocukların e, dev teleskoplarla gözlem yapabilme fırsatı vermesi hiç daha önce ayı bu derece derinlikte görmedi, görmeyen insanlar için çok büyük bir fayda sağlamış. Onunla beraber burada e, çocuklardan bazılarından duydum. Mesela bu e, sunum yapılırken birden fazla e, galaksilerin gösterildiğinde çocuklar evrende hangi noktada olduklarını daha iyi gözlemlemiş oldular. Daha net bir şekilde görmüş oldular. Çok memnun kaldık. Devamını da bekliyoruz.
Ee, çok güzeldi çünkü e, öyle internetten, kitaplardan gördüğümüz ayı yakından gözlemlemek gerçekten çok güzel bir duygu.
Ee, biz daha önce buraya okulla birlikte gelmiştik zaten Mercan'a. Çok memnun kaldık. İnanılmaz güzeldi içerisi. Hele planetoryum e, çok güzeldi. E, çok memnun kaldık. Buna vesile olan başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Buradan teşekkürlerimi iletiyorum yani. Çocuklar da çok mutlu çünkü. Benim çocuklar e, bilim insanı olmak istiyor. <laughs> E, hoşlarına gidiyor. E, çok güzel bir şey. Bu kendisi de aynı şeyi söylüyor zaten. Benim kızım da bana gelmeden önce aynı şeyi söyledi. Bu ilk adım olsun anne dedi bana. İnşallah dedim yani. E, mutluluk duyduk. Güzel. Çok güzel.